Evet, herkese tekrardan merhaba arkadaşlar. Stardew Valley sezon iki part on iki ile tekrar karşınızdayız. En son seramıza bir şeyler yaptık, ettik. Ee, şu bebeğimle biraz konuşayım. Evet, e, evlatlık ediniyorduk. Aa, çiçek dansı yarınmış. Dans var. Tamam, çiçek dansı yarın. Biz eşimizle katılacağımız için dert yok. Bebeğim sana şu hediyeyi vereyim de. Tamamdır. Şimdi yağmur da yağıyor. Televizyona bakalım. Soslar kraliçesi var mı? Yok. Tamam. Evet. Yarın herkes çiçek için buraya gelecek. Bir eş bulabilirsen sen de dans katılmak istiyorsun. Dans kısmının batısında kalan ormanın üstündeki ufak açıklıkta yapılacak. Etkinliğiniz ilgini çekerse sabah dokuz ile öğlen arası katılabilirsin. Sağ ol canım. Şimdi kayısı reçeli yaptık. Çilek reçeli yapalım bir de. Çilek reçeli. Üf, güzel güzel. Kayısı reçelini at bakayım. Şöyle güzelinden. Şuradan gel. Topla mis gibi. Şöyle toplayabilirsem. İki. Tamam, şunları al. Suyumuz var zaten. Onu da topla. Uuu, güzel. Tamam, hepsi tamamdır. Şu an dursun üstümüzde. Biz koyuyoruz çünkü. Şimdi artık hep altın üretiyoruz arkadaşlar, farkındaysanız. Evet, hadi hadi oğlum, hadi oğlum, hadi oğlum. Tamam. Bir de bu arada hızlandı. Ha, aynen. O gübreleri ekiciyle konuşturalım. Sütünü ver bakayım sen. Sen de isteyelim. Sen de isteyelim. Sen de ver. Tamam. Niye gümüş verdin sen bana? Hı? Niye gümüş? Ya niye? Anlatsana biraz bebeğim. Niye gümüş? Şuradan günlük rutinimizi yapalım. Buradan geçelim. Şunları alalım. Allah. Zehirli abicim, onu yemeyeceğim. Dikkatli olacağız. Evet, şimdilik orayı hallettiğimize göre, burayı hallettiğimize göre şimdi ben ne yapacaktım? Ee, dur. Ee, katalizörleri alayım. Ee, katalizörler neredeydi?
Nereye koymuş olabiliriz? Nereye koymuş olabiliriz? Düşünüyorum, düşünüyorum. Şuradaydı herhalde, aynen. Burada başka bir şey var mı? Yok. Ee, şimdi. Ee, ha ha mısır ve şunları ekeyim. Buğdayım gerek yok. Bir de kahve çekirdeğini ekeceğim. Tamam, başka da bir şey yok. Tamam. otuz iki bin liramız var. Tamam. O, o, üç bin daha kazanırız bugün. Yarın da e, şeyi açayım. E, çölü açalım. Gel bakayım sen şöyle. Şimdi canım. Bekle abicim. Tamam şimdi. Şunları şöyle yapacağım çünkü sanki burası şey gibiydi. Tamam. Tamam şimdi lale. Tamamdır canım. Tamam, başka da bir şey yok değil mi üstümüzde? Ekilecek mekilecek. Ha, bir de kahve çekirdeği var. Kahve çekirdeğini de şuraya ekelim, tamam. Kahve çekirdeği sürekli veriyor diye hatırlıyorum. Yanlış hatırlamıyor isem. Evet, haydi gidelim. Şimdi şuraya da bir yol çekmem lazım. Üstümüzde atılacak bir şey yok. Ee, tohum alsak mı almasak mı kararsızım şu an. Ha dur dur. Ee, şunları atacağız doğru. Atacak çok yeri var ya. Dur dur canım dur. Heh. Şöyle gel. Şunu at, şunu at, şunu at, şunu at, şunu at. Tamam. Tamamdır canımın içi. Aşağıya değil şey yirmi beş binliği açalım ya. Yok ya. Yarın açalım. Daha mantıklı olur çünkü öyle. üç bin kazanırız bugün zaten. Şimdi mısır tohumu alacağım. Çilek yok değil mi sende ya? Çilek olsaydı güzel olurdu. Olsun. Şundan bir tane alalım. Yüzden bir şey olmaz. Bir de şunu alalım, tamam. Tamamdır abicim. Çocuğumuzun odasını yapacağız çünkü bununla. Evet. Eee, şimdi çocuğumuzun odasına gidelim. Onları ayarlayalım. Sonra yatarız zaten. Biraz da bahçeye bakarız. Tamam. Çünkü bayağı büyük bir arsamız var zaten. Hepsini güzelce şöyle bir baştan aşağı değiştireceğiz. Şimdi canım çocuğun odası. Aa, aa, hmm.
Olmadı bu. Allah'ın cezası. Allah'ın cezası. Bura güzel. Bura güzel. Tamam. Sıkıntı yok abicim ya. O da dursun. Ne yapalım? O dursun yani. Evet, başka çocuk çocuk odasına koyulacak bir şey var mı burada? Yok. O zaman gidebiliriz. Ne yapacağız? Ee, bu nereye ışınlanıyordu? Ha, bu ışınlanmamızı sağlıyormuş. Saat daha on iki. Sen bebeğim orada dur. Ben bir altın kasayım geleyim tekrar. Tekrardan gidelim. Yarın da zaten dediğim gibi hem dans var. E, maden, maden tabii ki. Hem dans var hem de şey var. Şu, e, çölü açacağız. Bak. Hayır, bana mı böyle geldi orada? Bunda bir, bir bok var da yengeçten herhalde de. Öl bakayım sen. Biraz da aynen lazım bunlardan. Ama ses çıkıyormuş lan burada. Abu. Korkutucu sesler çıkıyormuş burada. Unutmuşuz girmeye girmeye. Girmeye girmeye. Girmeye girmeye unutmuşuz buraları. E hadi ama yani ayıptır ha. Kaçıncıda çıktı amına tövbe tövbe. Sen de öyle abicim. Uuu, elmas mı o? Vallahi elmas ha yavrum benim. Oha, iki tane çıktı. Yavrum benim, tamamdır. İşler tamamdır. Elmas da bulduk. Elması da bulduğumuza göre artık şans yüzümüze güldü. İki tane bir de lan. İki tane lan. İki iki. Sen de alalım mı? Aa, hadi dönelim. Altı. Aa. Bak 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 seslere bak seslere. Şu yarasa şerefsizini öldürelim.
Tamam, güzel. Başka da bir şey yok değil mi şu aşağıda? Yok, tamam. Alta gidebiliriz. Bir tane de bir tanecik de bombamız var. Şöyle alalım. Daha şunu yiyelim. Yiyelim bunu abicim. Tamam, oh mis. Tamam. Şimdi nerede çokluk orada bokluk demişler. Öyle artık. Ha, hiç mi fazla şey çıkmaz ya? Bomba patlatacağım. Bomba patlatamıyoruz arkadaş. Çıkmıyor çünkü. Hadi oğlum artık çık. Hadi ama. Zorlama beni. Bombayı kullanmayı zorlatmayın oğlum beni bak. Yanık jelat çıktı, güzel. Allah Allah, niye çıkmıyor buradan? Tabii nikahına gideceğiz değil mi bir de şimdi? Büyüyü keselim bari. Lan sesleri varmış la buranın da. Heh, sonunda. Sen bana mı kızdın ha? Sen bana mı kızdın koçum? Nedir onu? Siz kısabiliyor musunuz bana ha? Siz kimsiniz lan? Büyüyü de alayım da. Ha, bir de şu kasklı piçi öldürelim. Tamam. Tamamdır. Tamam, ideal olanı bu. Buradan da geri dönelim. Eve götür bizi. Otobüs durağı. Diyorum abi, diyorum. Tamam tamam. Sakin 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 sakin. Evet, tamam. İki tane elmasımız var abi. Elmasla bir şeyler yapılıyordu. O yüzden atmıyorum. Tamam, altmış dokuz oldu. Tamam. Elma burada iki. Tamamdır. Haydi yatalım. Şimdi seni de bir yerine park edeyim tabii. Olmaz öyle. Tamam, gene iyi bir şeyler kazanacağız bugün. Hadi bakalım. Yaz para gelecek gene. Yarın çiçek dansına gitmeden hemen bir koşarız şeye.
üç bin gelmedi mi cidden lan? Allah'ım. otuz beş bin olmadı mı paramız? Abi çıldırırsın ya. Yemin ediyorum çıldırırsın. Vay arkadaş. Doğaya mı karşı sana bir şey veriyor. Kiraz bombası yavrum benim. Yavrum benim be. İşte bu. Soslar kraliçesi, lahana salatası. Tamam, onu da biliyoruz zaten. Evet. Sen ne istiyorsun bebeğim? Günaydın canım. Güzel bir yürüyüştü. Bu eski çiftliği uzun zamandır görmemiştim. Oturduğum ve daha iyi görünüyor. Ve herhalde biz yönetiyoruz şu an. Al bunu sana getirdim. Hediye birkaç bahçıvanın değerine. Aha o ne lan? Bahçe saksısı aldım. Tamam güzel. Sağ ol canım. Hayal kullanışı kapağlarda tüm mevsim ürünlerini yetiştirmeni sağlar. Dışarıda da güzel duruyorlar ama dışarıdaki her mevsim ürünü geliş yetiştiremez. Herhalde canım, biliyoruz bunu. Burası diye söylüyor ama yapmalar oldu kolay. Al bu eski dergiyi nasıl yapacağını yazıyor. Sağ ol canım. Sağ ol. <laughs> İyi günler dilerim tatlım. Sağ ol canım, sağ ol. Tamam abicim, güzel. Mantıklıydı. Evet, şuraları yapacağız. Tabii ki her zamanki gibi saman eksiğimiz var. Burayı da geliştirmedik aptal gibi. Hala. Ha, tamam, şurada bir burada daha varmış. Lan oğlum bir çıkın lan. Seni de sevelim. Seni de sevmişiz zaten. Tamam. Uuu. Tamamdır, güzel. Tamam abicim, güzel. Şimdi şunu atalım. Bunlar dursun. Bizim bebişlere gidelim. Evet, kumaşımızı da alabiliriz artık oradan. Tamam, seni de alalım. Makasla seni de keselim. Tamam. Senin de sütünü alalım. Oh mis. Şunu da at. Bir de şunu da at. Tamamdır. O altın çıkmış bir de. Güzel. Günler altın artık ha. Yavaş yavaş bahar da bitiyor arkadaşlar. Evet.
Evet, hadi gidelim bakalım neler yapacağız, neler yapacağız. Evet, şunu da kapat abicim. Evet, şuradan da satışlarımızı da yapalım. Şunu atalım, şunu atalım, şunu atalım. Tamam. Kayısıları reçel ya da kayısı şurubu yapacağım. O yüzden atmıyorum arkadaşlar. Şu yünü de verelim. Onlar dursun. Bunlarlık sıkıntı yok şu anlık. Hmm, şu saksıyı da koyalım da boş boş boşuna durmasın bizde. Tamam. Başka da bir şey yok şu anlık. Kasabaya zamanında yetişebilir miyim acaba? At alsam yok, zor. Giriş çıkışlar kapanıyor muydu ki o saatte ya? Hatırlamıyorum ki. Ee, başlamış ya. Tamam neyse gidelim. Ormana gidelim bari. Kayısıyı da alalım da. Boşuna orada kalmasın. Buradan gitmeyecektim ben abi. Niye buradan gittim? Allah'ım ya Rabbim. Evet, bu arada taşları da kullanmayı unutmayalım. Taşları almamışız tabii. Tamam şimdi aşağı in. Oh mis. Yola bak be yavrum benim. Buralar olmadı tabii daha. Neyse sıkıntı değil. Ormana gidiyorum şu an. Hadi bakalım. Ay ama korktum lan bir an. Düşeceğim zannettim. Evet. Bizim tabii ki eşimize e, şey yapacağız. Söyleyeceğiz dansı. Evet abim sende neler var? Sende çilek var mı? Ebenin nikahı. Tavan asması falan. iki bin beş yüz veremem kusura bakma. Evet bebeğim gel. Seninle bir konuşalım. Herkes önünde dans etmeye başlamış. Çok utanç verici. E, tabii canım. Tabii dans edeceksin. Dingle. Jingle ya. Şu kıza. Evet, çiçeklerden ötürü güzel kokuyor. Doğrudur. Leyha'yla bir konuşalım. Selam herkese. Seni burada görmek güzel. Teşekkürler canım. Giy bakalım giy. Senin namına koyacak mı ben? Evet. Neredeydi bizim abicik? Gidersek ha şöyle bir. Evet, dans başlasın. Dans başlasın gençler. Hadi bakalım. Eşimizle ilk dansımız. Düğünden sonra.
Bu oyunun yenisini bek- heyecanla bekliyorum ya. Eve dönme vakti geldi. Evet, saati yirmi üç etmişiz. Hay maşallah. Nasıl eğlendiysek. Evet, şu iki şeyleri alacağım, mayonezleri, yoksa e, tekrar şey olsun istemiyorum. Tamam. Tamam lütfen. Tamam, şunu koyalım, şunu koyalım, şunu koyalım. Bir de şunu koyalım. Ördek mayonezi mi, ya yumurta mayonezi mi daha iyiydi. Ona bakmayı unuttuk tabii. İki tane var. Sıkıntısız. Geç bakayım şundan peynirleri de alalım. Şu atımız aşağıda kaldı ama ya. O biraz sıkıntı oldu. Aşağıda kalması üzdü beni. Gelir herhalde diye düşünüyorum. Çünkü oraya gitmeye kadar üşeniyorum şu an. Acayip üşeniyorum. Evet, yatalım hadi. Güzel bir danstı. Burada da parti bitireceğiz zaten. Ah, kızımız da gelmiş, yatmış yatağına. Evet, yarın da şeyi açıyoruz. Hmm, çölü. Orayı da açacağız. Hadi bakalım. kırk bir bin oldu. Geçmiş olsun. Evet arkadaşlar, bu bölümün de burada sonuna gelelim. İzlediğiniz için teşekkürler. Beğenmeyi, abone olmayı unutmayın.